Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da Cuma günü Özkan çiftinin şüpheli vefatı işlenirken şok gelişmeler yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yayına katılan Hasan Özkan'ın yeğeni Engin Artan'ın cenaze günü tuhaf ve tedirgin tavırları olduğu Şenay Hanım'ın akrabaları tarafından söylenmişti. Engin Bey bunun sebebini canlı yayında açıkladı dostlar. Kendisinin o gün etrafı denetlediğini ve araştırma yaptığını belirtti. Marketin arkasında da bir kapısı olduğunu ve burayı gözetleyebilen karşı bakkalın kamerası olduğunu fark etmiş. Kamera kayıtlarını incelemek istediğinde olaydan bir saat kadar önce kameranın yönünün değiştirildiği fark edilmiş. Kameranın rüzgar ile yön değiştirmiş olabileceği kendisine söylenmiş. Çok ilginçtir ki olaydan 2 saat sonra kamera eski baktığı açıya geri dönmüş. Bu nasıl olabilir dostlar? Bilmediğimiz bir rüzgar şekli mi var acaba? 2 saat başka yöne esiyor, sonra tekrardan başka yöne esiyor. Bunu Rahmi hocamız çok güzel açıkladı. Dedi ki bu kamerayı döndüren iki ayaklı rüzgardır. Aslında bu kameralarla kimin oynadığı bulunsa zaten olay da hemen çözülür. Sizler bu şok gelişme hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen sizler de değerli görüşlerinizi aşağıya yazın. Birlikte tartışalım. Ben bu olayın çok yakın bir zamanda çözüleceğine inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.